Peki normal gelişim gösteren çocuklarda da bu tarz problemler yaşamak mümkün olabiliyor mu?
Evet, yani şöyle son yapılan çok yüksek bir çalışma bu Amerika'da. E, sosyokültürel seviyesi çok iyi bir e, ortamda e, kreşlerde yaklaşık on bine yakın çocuk üzerinde bir değerlendirme yapılmış. Çocukların yüzde ellisinin, bunlar normal gelişim gösteren çocuklar.
Evet.
Üstelik de hem aile hem sosyal ortamdan çok iyi uyaran alan çocuklar. Yani biz biliyoruz ki aslında motor, duyu, gelişim bunların hepsi aile ortamında destekleniyor. Yani ne kadar çok oyuncakla, ne kadar aktif, ne kadar deneyimli ve ne kadar çocukla birliktelik, karşılıklılık sağlanarak e, gelişim e, sürdürülürse çocukların hayatlarındaki büyümeleri, e, hayata katılımları, kendilerini tanımlamaları, kendi bedenlerini kullanmaları da o kadar e, iyi oluyor ve yüzde ellisinin bu çocukların çok iyi bir ortamda yetişiyor, büyüyor olmalarına rağmen kreşteki çocukların yüzde ellisinin duysal eksikliği olduğu tespit edilmiş. Yani bu bizim için e, neredeyse her çocuğun gelişiminin önce motor olarak tamamlanıp tamamlanmaması, sonra bunun duyu ile birleştirilip çocuğun kendisini deneyimlemesine fırsat verilerek bol uyaranla büyüdüğü ortamlar önemli diyoruz.
Evet.